Çocuklar, öncelikle hepinize merhaba. Ee, umarım iyisinizdir. Biliyoruz ki e, ülkemiz şu an bir virüsle mücadele veriyor. Dolayısıyla okula da bir müddet ara verildi. Tabii bu okulda verilen ara sadece yüz yüze eğitime verilen bir ara. Biz eğitimlerimize uzaktan da olsa devam etmeye çalışıyoruz. E, o yüzden farklı alternatifler üretmeye çalışıyoruz. Şu an bu içerikli video da onun bir parçası. Umarım bu videoları izlersiniz. Sizler için faydalı olur. Ee, şimdi sizler için din ve hayat konusunda bir içerik hazırladım. Onu paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım. Şimdi canın korunması, malın korunması, neslin korunması, dinin ve aklın korunması. Bunlar beş maddeden oluşuyor. Ee, sorularda genellikle bir ayet verip içerisinde hangisinin korunmasıyla alakalı olduğu soruluyor. Ee, bu ayetler içerisinde bazı kavramları bilirsek hangisinin neye ait olduğunu çok kolay bir şekilde e, yapabiliriz. Aşağıdan devam ediyorum. Canın korunması. Canın korunması dediğimiz zaman insanların yaşamasına yönelik yapılabilecek her türlü faaliyet. Yani e, intihar, adam öldürme, cana kastedilecek her türlü davranış, şu an günümüzde çok yaygın olmasa da kan davaları, insanların canına kasteden e, meseleler. O yüzden insanların öldürülmesi yerine insanların yaşatılmasına yönelik yapabileceğimiz her türlü şey canın korunması kapsamına. Malın korunması. Malın korunması dediğimiz zaman da dinimiz ister kendi malın olsun, ister e, çevrendeki herhangi birisinin malı olsun, bunların haklarını korumaya yönelik almış olduğu bazı e, yasaklar var. Neler bunlar? Bir başkasının malını çalmamak, yani hırsızlık yapmamak, gasp etmemek, yağma yapmamak, rüşvet almamak, kumar, dolandırıcılık veya bir başkasını aldatmamak, hilede bulunmamak, kara borsacılık, tefecilik, faiz, israf, haksız ve haram yolla elde edilebilecek her türlü gayrimeşru kazançları e, malın korunması ilkesinin kapsamı içerisinde yasaklanmıştır. Gayrimeşru dediğimiz kavram e, meşru olmayan, yani senin hakkın olmayan bir şeyi almaya çalışman, bir başkasının buna müdahale etmesi. O zaman bu kavramları gördüğüm zaman malın korunması ilkesiyle ilişkilendirip hemen bu şıkkı işaretliyorum. Neslin korunmasında ise dinimiz evliliği öneriyor. Yani insanların aile bağlarının güçlendirilmesi, anne baba arasındaki ilişkiler, çocuklar arasındaki ilişkiler, bunların saygı, sevgi çerçevesi içerisinde gelişmesi, anne babaya karşı göstereceğimiz sorumluluklar, bunların tamamı neslin korunmasına yönelik. Neyi yasaklıyor dinimiz neslin korunmasında? Zinayı yasaklamıştır. Çünkü zinada e, belirli bir Hukuksal e, bir şey yok. Yani hukuksal olarak bir karı koca ilişkisi yok. O yüzden insanların güven, haklarını güvence altına alabilmek için e, dinimiz evliliği önermektedir. Sorularda zina kavramını gördüğünüzde neslin korunmasını işaretlemeniz gerekir. Bir de burada şu önemli, soyadı kanunu ve soy ağacı önemli. Çünkü soyadı kanunu dediğimiz şey insanların e, geçmişine yönelik kendi ailesinden soyunu bulabileceği şekilde e, ayarlanmış. Yani ben şu an E-Devlet'te herhangi bir soy ağacı nüfus sistemine girdiğimde, geçmişe yönelik gittiğimde dedelerimi, dedelerimin dedelerini e, bulabilirim. Yani her şey bu şekilde kayıt altına alınmış. Bu da neslin korunmasıyla ilgili güzel bir e, aslına geldiğimiz zaman e, Hazreti Muhammed döneminde bunlar çok fazla yaygın olarak kullanılıyor. Özellikle fal okları ve dikili taşlar veya puta tapmak. E, onu şu an not etmeyi unutmuşum. Aklıma şimdi geldi. E, siz kendiniz not edin. Dikili taşlar dediklerimiz zaten put ama kavram olarak belki e, yanlış göremeyebilirsiniz. Yani dikili taş nedir? Putla karıştırabilirsiniz ama aslında aynı kavram ikisi de. Fal okları dediğimiz şeyler yani tam olarak e, falcılık anlayışıyla ilgili. Buradaki küfür e, kötü söz anlamında değil. Küfür tamamen Allah'ı inkar etmektir. E, bu da dinin korunması için tabii ki yasaklanmıştır. Şirk nedir? Şirk Allah'a ortak koşmaktır. Yani Allah'ın yanında başka herhangi bir şeye de tapmaya diyoruz. Buna tapanlara da müşrik diyoruz. Aklın korunması konusuna gelince bu canın korunmasıyla çok karıştırılıyor. Yani e, sorulara bakıyorum. Genellikle aklın korunması olması gereken sorular canın korunması olarak işaretleniyor. E, bunları birbirinden ayırt etmek için de buradaki maddeleri bilmek gerekiyor. Yani aklın korunması dediğim şey benim düşünmemi engelleyecek her türlü faaliyet. İçki içmek, bunun dozunu çok çok kaçırdığımda zaten benim e, düşünmemi engelliyor. O an nerede olduğumu bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. E, veya kullanacağım uyuşturucu maddeler, uyuşmak zaten beynin uyuşmasından geliyor. O yüzden insanın düşünmesini engelleyen her türlü maddeyi biz e, aklın korunması için yasaklandı diyoruz. Peki şöyle bir soru geliyor. Sigara içmek canın korunması mı, aklın korunmasıyla mı ilgili? Ben sigara içiyorsam veya herhangi birisi sigara içiyorsa onun akli dengesi yerinde mi? Sigara içti ve sizinle muhatap oldu.
Akli dengesi yerinde mi? Evet, yerinde. O zaman sigara benim zihnimde herhangi bir şey oluşturmuyor. O yüzden ne diyorum? Canın korunması. Aklın korunması olabilmesi için herhangi bir kullanacağım maddenin benim düşünmemi engellemesi gerekir. Tamam mı? Bununla ilgili olan e, kurum da kuruluş Yeşilay. Özellikle bunlarla mücadele etmek için kurulmuş gönüllü bir kuruluştur. Şıklarda e, bunları da görürseniz aklın korun. Şimdi beraber anlattığım bu beş maddeye birer tane örnek verelim. Ben birer tane söyleyeceğim. Siz geri kalanını kendiniz tamamlayabilirsiniz. E, bu benim yazdıklarımın dışında da sorularınıza, sorularınızda karşınıza çıkabilecek bazı kavramlar olabilir. Onları bana yazın. Ben de burada tekrardan hatırlatma olarak paylaşabilirim. Şimdi canın korunması ile ilgili ne dedim? Canıma kastedebilecek her türlü şey. Yani ölüm. Benim birini öldürmem veya onun beni öldürmesi ya da kendimi öldürmem canımı korumam için yasaklanmıştır. Malın korunmasında aklıma ilk gelen nedir? Hırsızlık. Kendi malımın çalınması veya bir başkasının malını benim çalmam yasaklanmıştır. Aklın korunması nedir? İçki veya sarhoşluk verebilecek her türlü şey. Neslin korunmasında ne diyorum? Zina, gayrimeşru ilişkiler. Dinin korunmasında ise özellikle şirk yasaklanmıştır. Benim hazırladığım ders bu kadar. Ee, özellikle sorunuz olursa bana E B O üzerinden canlı derslere katılarak sorabilirsiniz. Ee, bir başka içerik oluşturduğumda yine burada paylaşacağım zaten. Hepinize sevgiler.